Ben Ankara'da Ankaralı yere yaklaşıyorum, o bana yaklaşıyor. O zalim sevgilim benle de çok sevinmiş. Onun bunun lafıyla çıkmış yola koyulmuş. Ben hayaller kurarken okulda kalemimizi kırdırmışlar. Sensiz çok zor derdim de düğünümüz kurulmuş. Ben hayaller kurarken okulda kalemimizi kırdırmışlar. Sensiz çok zor derdim de düğünümüz kurulmuş. Ben yarla bir olmazsam inan arabayı vururum. Onu değil kendimi barajımda unuturum. Kıyamam ki saçından kopacak bir saça. Yaşamam bu şehirde, inan kendimi İstanbul'da bulurum. Ben yerle bir olmasam inan kendimi ayağımdan kuru sıkıyla vururum. Onu değil kendimi barajımda unuturum. Kıyamam saçından kopacak bir saça. İnan kendimi İstanbul'da bulurum. El alem ne der diye inan hiç düşünmedim. Sen beni sevdin de ben seni senden daha çok sevdim. Hep yaktın hep kavurdun, bir gün estin bir gün esmedin. Ben kendimi kestim de senden ümit kesmedim. Ben yarla bir olmasam inan kendimi içkiye vururum. Sonra kendimi Nevşehir'de bulurum. Yaşarım bu şehirde, sonra Nevşehir'i unuturum. yirmi dokuz sıfır sekiz Yine oğlum.